Mola katacak ki. O Kadir sağlam. Daha, daha sonra eve geçiriyor can. Benfica iki etti la. Ananı sikeyim. Vay Kadir senin bacını sikeyim. Oğlum kötü lan o.
Yok kimse yok oğlum.
Öyle. Evet arkadaşlar ne yapalım bugün? Arkadaşlar bugün e, ben oğlum kamerayı bir çevir şöyle ya biraz ya. Arkadaşlar iyi akşamlar herkese önce. İyi akşamlar diyeyim. Bugün arkadaşlar iddaa yapalım dedik. Ee, Avrupa kupalarla ilgili. Arkadaşlar şimdi maç verelim. Ee, maç vereyim. Bak Arsenal şimdi diyecektim. Arsenal gol. Bak gol oldu. Arkadaşlar Arsenal iddaa veriyorum arkadaşlar. Arsenal Lens maçı. Arsenal iki gol arkadaşlar. Ev sahibi Arsenal bir. En kötü bir buçuk üstü. Arsenal maçı bir. Bir buçuk üstü. Hatta ilk yarı iki gol. İlk yarı iki gol arkadaşlar. Arsenal Lens maçı ilk yarı iki gol. Bir buçuk üstü gol. Arsenal maçı alır arkadaşlar. Veya ev sahibi bir, bir buçuk üstü. Güzel bir oran. İkinci maç vereyim arkadaşlar. Bayern Münih Kopenhag. İlk yarıdan bir buçuk üstü olabilir. İlk yarı bir buçuk üstü olabilir. Ve de maç sonu bir, üç buçuk üstü. Ee, Bayern Münih biliyorsun, Bayern Münih golcü bir takım. Kopenhag golcü takım da. İnşallah Ko- Kopenhag atar da daha güzel olur. Ee, Bayern Münih arkadaşlar garantiledi. Kup, e, yani gruptan çıkmayı garantiledi arkadaşlar. Ama yine de pres maç yapacak. Bu maçta yine iki üç gol, üç gol. Az değil, üç gol olur arkadaşlar. dört gol da olabilir. Ben diyorum ki Bayern Münih Kopenhag maçı bir üç buçuk üstü. Veya garanti almak isteyen varsa bir iki buçuk üstü. Anladın mı arkadaşlar? Konuşacak bir şey var mı? Soracak bir şey var, sorun arkadaşlar. Benfica Inter. Bu yayını yeni çekiyorum arkadaşlar. Benfica Inter. Normalde Benfica'da maç alması lazım. Alması lazım. Kendisi Benfica'da golcü bir takım. Kendi ülkesinde golcü bir takım. Inter atabilir atar.
Ben fikir değiştirdim can. Napoli Inter maçına bir iki vereceğim. Toto'da. Toto bir iki. Benfica'dan bile gol yiyor Inter. Benfica arkadaşlar kendi liginde biraz gol tamam golcü alıyor ama böyle bazıları bazıları var ya zayıf takıma yeniliyor. Gol atamıyor. Gel şimdi Inter at. Inter böyle gol yiyorsa Napoli'den hayli hayli yer arkadaşlar. Sporta bak dikkat edin. Bak Napoli boşuna koymadılar Inter maçını. Arkadaşlar ben sıfır gidiyorum ama bir sıfır. bir bir iki diyeceğim. Toto'da. Napoli Inter maçına bir iki. Bak Benfica gol atar. Inter de atar arkadaşlar. En garanti bu maçın e, garantisi karşı gol var. İddia Inter'e vermiş. Benfica attı bak. Ancak maçın oluru en güzel bence tahmini karşı gol var. Benfica, Inter karşı gol var. Şu an ben Benfica önde. bir sıfır mı? iki sıfır mı ne bakın arkadaşlar. Ama Inter'e verin bak. Canlı oynamak istiyorsanız. Kaç gol var verin. Veya kornel oynayın. Kornel. Bak, kornel çok çıkar. dokuz buçuk üstü kornel. Oynayın. Korkmayın. Oynayın. Canlı da oynayın arkadaşlar. Benfica Inter. Kaç gol var? E, dokuz buçuk üstü kornel. Fazla ben fazla uzatmayı sevmiyorum. Fazla konuşmayı sevmiyorum arkadaş. Ee, Braga Union Berlin. Arkadaşlar Union Berlin kendi liginde sonuncu. Union Berlin iyi gitmiyor arkadaşlar. Gol atamıyor fazla. Braga da kendisi aslında iyi arkadaşlar. Union Berlin de defans takım ama gol da yer. Defans çekilirse ne olacak? Braga saldıracak. Devam saldıracak. Atacak arkadaşlar. Braga atar. Braga en azından bak ben size diyeyim iki sıfır maç sonucu bir, bir buçuk üstü oynayabilirsiniz. Yani küçük orana ben oynamam bak aslında arkadaşlar. Bakın iki buçuk ev sahibi iki gol diyebilirsiniz. Ev, maç sonucu bir diyebilirsiniz. Ama oran yüksek, yükseltmek açısından, oranı yükseltmek açısından arkadaşlar bir deyin. Bir, bir buçuk üstü. Bir, bir buçuk üstü arkadaşlar. Maç sonu öyle. Öyle değil mi oğlum?
Evet.
Sen ne diyorsun bırakın Union Berlin'i? Bak biri vardı gitti. Geri gitti. E ben ne kokuyor? Braga Union Berlin ne diyorsun Can sen?
Ya bir ya sıfır.
Bir. Bence Braga alır. Bir, bir buçuk üstü. İki gol. İki sıfır.
Gol alır. Maç sonu bir diyebilirsiniz garanti. bir, üç buçuk altı diyebilirsiniz. bir, üç buçuk altı garanti. bir, bir buçuk üstü diyebilirsiniz. Garanti. Arkadaşlar Braga maçı vermez, maçı alır. bir buçuk üstü. Gelelim Real Madrid Napoli. Ne dersin Can Can?
Karşı gol var dedim abi.
Real Madrid Napoli karşı gol. Real Madrid Napoli karşı gol. Ama Real Madrid maçı alır. En az iki buçuk üstü.
İki buçuk üstü olur.
Real Madrid bir, iki buçuk üstü arkadaşlar. Bak Real Madrid bir, iki buçuk üstü.
Korner de oynuyor.
Real Madrid iki gol. Real Madrid bir, iki buçuk üstü. Veya dokuz, dokuz buçuk üstü korner. Oynayın.
Ya da on bir. On.
on bir de olabilir. Belki olabilir. Evet, doğru olabilir. Ama Real Madrid maçı vermez arkadaşlar. Yani lige çıkma, üst lige çıkma garanti ama Napoli de alması lazım. Saldıracak. Bak saldıracak. Karşı gol var. bir iki üstü. iki. Karşı gol var bak. bir iki üstü. iki. Korner dokuz, dokuz buçuk üstü. Oyna arkadaşlar. Bu maçta Real Madrid Napoli maçı dört gol dolu bak. Ben de onu diyorum bak. dört gol. üç buçuk üstü. Oynayabilirsiniz. Garanti. Ben oynadım. Başka ne var? Bak, bakalım başka başka arkadaşlar. Real Sociedad Salzburg. Ne olur?
İki gol attı ya söyle.
Hı.
Nasıl?
Real Sociedad iki gol atar. Real Sociedad arkadaşlar güzel oynuyor. Güzel. Deplasman kendi liginde de güzel oynuyor. Avrupa'da da güzel gidiyor. Taş gibi takım şu ara bakmayın. Real Sociedad Salzburg'a iki tane gol atar arkadaş. Kendi sahasında atar. İki gol. Salzburg da golcü. Dileyen bir iki üstü veya bir bir buçuk üstü. Real Sociedad ev sahibi bir, bir buçuk üstü. Maç sonucu bir. Korner yine sekiz korner oynayan korner oynayabilir. sekiz buçuk üstü. bir iki üstü olabilir maç arkadaşlar. Veya da Real Sociedad bir, bir buçuk üstü. İlk yarı korner, ilk yarı Real Sociedad gol atabilir. bir. Ev sahibi sıfır beş üstü. İlk yarı. Olabilir. Değişik alternatifleri var yani arkadaşlar. Demek istediğim anladınız mı arkadaşlar? Şimdi Real Sociedad evinde alır. bir. Maç sonucu bir, bir buçuk üstü. İlk yarıdan gol sıfır beş üstü. Maç sonucu bir, iki buçuk üstü.
Maç bir iki üstü. Maç sonucu bir. Korner. sekiz buçuk üstü arkadaşlar. Oynayabilirsiniz. Ordu meydan. Oynayan kazanır. Bunlar geliyor. İşte bakın. Real Madrid attı, gördün mü arkadaşlar? Bakın Real Madrid şimdi attı. bir sıfırdan iki bir yaptı. Demedim mi? Maç sonucu bir iki buçuk üstü. Karşı gol var. Ev sahibi Real Madrid bir iki buçuk dedim. Hatta dört gol dedim. dört gol. Şu an üç gol oldu. üç gol. İzleyebilir arkadaşlar. Bu saat izleye bak. Bu saat dakikayı hesap edin. Bakın maç arkadaşlar. Bak ben canlı yayın yaparken bunu video çekiyorum. Canlı izlerken izle, çektim arkadaşlar bakın. Canlı yayın böyle oynanır işte. Canlı yayında böyle oynanır. Bakın arkadaşlar bir iki üç dedim bak Real Madrid'de. Karşı gol dedim. Oldu. bir iki üç dedim. Oldu. Sıra geldi kornele. Bakın sıra geldi kornele. sekiz buçukta oynayabilirsiniz. dokuz buçuk üstü oynayabilirsiniz. Oldu mu arkadaşlar? Ha şimdi. Real Madrid iki bir. Bak biraz önce söyledim. Arkadaş videoyu dikkatli izleyin. Bak biraz önce söyledim. Real Madrid dedim. bir iki buçuk üstü. Real Madrid yani bir üç üstü olabilir dedim. Kornel de olabilir dedim. Şu kadar kornel dedim. Olabilir dedim. Real Madrid bu pres olsa yani gruptan çıkmaya garanti etsin arkadaşlar. Bu maç alır. Pres maçı yapar. Yine alır. Napoli atar. Napoli de alması lazım. Çünkü Real Madrid gruptan çıkmaya garantiledi. Napoli iki tane üç tane gol atar. Lay lay lom yapar. Fazla oynamaz. Kendini yormaz arkadaşlar. Lay lay lom yapar. Ama yedekler de olsa <laughs> yine yener. Prestij maçı. Gurur maçı. Bir gol yedi bak. Gurur yediremedi. Nasıl oynuyorlar şimdi? İki tane çaktı. Yine Real Madrid bırakmaz maçı arkadaşlar. Napoli maçı, Real Madrid bir iki üç buçuk üstü oynayabilirsiniz. bir üç buçuk üstü oynayabilirsiniz diyor. Oldu meydan. Anladın mı arkadaşlar? Kaç golla diyebilirsiniz, oynayabilirsiniz arkadaşlar. Mallorca Cadiz oynasak mı? Arkadaşlar Mallorca Mallorca Cadiz'e karşı gol verin.
Ben soruyorum. Ben soruyorum.
Molla Kadiz, Molla Kadiz de sakat bak. Barcelona çok zorluk çıkaran bir takım.
Bilmiyorum.
Kolay kolay yenilmez. Ha, Monaco da sakat takım. Monaco da yenilmiyor kolay kolay can. Hele kendisi artık yenilmiyor kolay kolay. Monaco. Karşı gol olabilir. Karşı gol olur. Monaco Cadiz karşı gol var deyin arkadaşlar. Yani fazla oynayacak maç yok. E ne yapayım bu saatte? Bunları size bildirmek istedim arkadaşlar. Oynayan kazanın. Canlı yayında oynamak isteyen varsa oynasın şimdi. Şimdi oynasın. Söylediklerimi dikkat alın. Söylediklerimi dikkat alın. Bu videoyu izleyin arkadaşlar. Hemen oynayın. Kaçırmayın. Allah'a ısmarladık. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Can söz sende. Oğlum maalesef oğlum.
Tamam mı?
Kızı zaman zaman geçiyor arkadaşlar. Şamat yapıyoruz ya işte. Kırgız geçiyor. Zaman geçiyoruz.
Bu iddia vereyim.
<laughs> Arkadaşlar iddiayı e, oğlum şey çekecek herhalde. Video çekip atacak. O nedir?
Bayern Münih iki gol değil.
Hı.
Ev sahibi. Evet. Leicester City'ye evet.
Bir, e, bir, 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 iki buçuk üstü. E, Bayern Münih.
Evet. Leicester City'ye iki gol değil. Deplasman ama. Evet. Burada başladı mı?
Başladı hangisi başladı?
Nerede mi? Başladı mı? Evet.
Bırak iki gol atar. Bırak iki gol. Bırak arkadaş iki gol. İki gol. Ev sahibi iki gol deyin arkadaşlar. Union Berlin, Union Berlin defans takımı Braga'da bu maçı almak zorunda alacak da. Ya bir gol alır, iki gol alır. Ama ben iki gol diyorum arkadaşlar. Ben Union Berlin'e güvenmiyorum.
Real Sociedad'da maç sonucu bir oynuyor. <laughs> Ne kadar?
Jesus'ta bir oynar, oynasınlar.
Bir.
Oynayabilir. Bir oynar da.
İki, iki gol olur da olmaya da bilir ama.
İki gol da atabilir, bir gol da atabilir.
Evet. Ama bir kesin. Bir, bir oynayın.
Oynaya oynasın.
Hmm.
Bizim olan da bir ha, sürprizleri bir bak arkadaşlar ona göre ha. <laughs> Çok ince dokur, ince dokur. <laughs> Ben beş dakikada bakarım geçerim. <laughs> Çakarım giderim. <laughs>
Buraga'ya ne diyor?
E, iki gol diyorum ha, iki sıfır olabilir.
Ben, ben ona üç buçuk alt diyorum.
Üç kat olabilir.
üç buçuk alt oynuyor.
Üç kat olabilir.
Zor atarlar.
Yani bir sıfır, iki sıfır alabilir.
Aynen.
bir sıfır, iki bir, bir bir de iki bir de olabilir.
Mesela
Üç buçuk altı garanti olabilir.
başka yok, tamam.
Burası.
Garanti olma.
Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar, iyi geceler.
Kendinize iyi bakın.
Kusur, kusurumuz varsa affola. Teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Hayırlı olsun.